Bir gün Mescid-i Nebevi'de Hazreti Bilal orada. Nereliydi? Habeşli. Selman-ı Farisi orada. Nereli? Farslı, İranlı. Bir de Rum diyarından başka bir sahabe efendimiz yine orada. Tam Mescid-i Nebevi'ye yanaşıyor bu münafık. Evs ve Hazrec'in yanına gidiyor. Bak bu sefer onları birbirine düşürmüyor, olaya bak. Yahu siz İslam'a hizmet eden iki yüce Arap topluluğusunuz. Sizin bu Rum'la, bu Habeşli'yle, bu Farslıyla ya ne işiniz olur sizin diyor. O cümleyi eder etmez tarihin görmediği baba yiğitlerden birisi Allah elini pençe eylemiş, gırtlağında bitiyor orada. Kim? Muaz bin Cebel. Gel buraya, Resulullah hesap vereceksin diyor. Ne yapmaya çalıştığını o kadar ince anlamış ki ifade direkt hesap vereceksin ifadesi. Gırtlağından tuta tuta götürüyor. Gırtlağından tuta tuta bırakmıyor. Ya Resulallah böyle böyle bir durum oldu diyor. Efendimiz onu muhatap alıp bir cümle etmiyor, biliyor musunuz? Bakın burada da bir incelik. Onun kalbinin ne olduğunu, karanlığın ne olduğunu, yılan dilinin ne söyleyeceğini bilen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu muhatap almıyor. Çıkıyor o olaya binaen bir hutbe irad ediyor. Bugün birileri asabiyet bataklığına girmişse bilsin ki Resulullah'ın çatık kaşları oradadır. Bugün birisi Türklükten, Kürtlükten, Lazlıktan, Çerkezlikten, Ermenilikten başka bir kardeşine hakir görecekse eğer bilsin ki Muaz'ın eli onun gırtlağındadır.